Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Tek tek açmaya son. Bu yöntemle kısa sürede iki tepsi baklava hazırlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten kolay ve lezzetli, mutlaka deneyin. Evet, tarifime hiç bekletmeden hamurumu yoğurarak başlıyorum. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı ılık su, iki adet tam yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, dört yemek kaşığı sirke, karıştıralım. beş buçuk su bardağına yakın un. Evet, unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Unun miktarı yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü ekleyelim. Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Tezgah üzerine alıyorum ve pürüzsüz olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. İkiye bölerek uzaltıyorum. Evet, yirmi dört eşit bezeyi kestim ve pürüzsüz olana kadar yuvarlayalım. Bezeleri un serpilmiş bir tepsiye alalım. En az bir saat dinlenmesi için kenara kaldıralım. üç tane bezeyi tezgah üzerine alalım. Nişasta ve un karışımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız bezelerin aralarını bolca nişasta ve un karışımı serperek üst üste alalım. Oklava yardımıyla büyütebildiğimiz ve inceltebildiğimiz kadar yufkalarımızı inceltelim. Evet, bu büyüklük yeterli. Şöyle yuvarlak bir tepsinin ebatına göre kesiyorum. Evet, videodaki gibi kestikten sonra tepsime döşüyorum. Tekrardan üç olacak şekilde açıyorum. Tepsiye göre kesiyorum ve döşüyorum. Bir tepsi için on iki tane beze kullandım. altı tanesini alta, altı tanesini üste olacak şekilde.
Tam ortasına geldiğinde bolca ceviz serpelim. Evet, on iki tane yufkamız bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. En üstüne yuvarlakları aldıktan sonra düzeltiyorum. Keskin bir bıçak yardımıyla baklava dilimi olacak şekilde dibine kadar kesiyorum. Kesme işlemi çok önemlidir. Tüm yufkaların katlarını kestiğimize emin olalım. Evet, bir tepsi için iki yüz elli gram saf tereyağı, bir su bardağı sıvı yağını erittikten sonra üzerlerine eşit miktarda gezdiriyorum. En son bir bıçak yardımıyla veya hamur kartıyla kenarlarını bombe yapalım. Bu kısım çok önemlidir. Baklavamızın hazır baklavalar gibi kabarık olması için bu şekilde hazırlayalım. Evet, tekrardan üzerine yağ gezdiriyorum. Biraz dinlendirdikten sonra önceden ısınmış yüz seksen dereceli alt üst fırının alt tarafına alalım. Üzerine bir tepsi kapatalım. Bir saat tepsiyle pişirelim. Kademeyi de dereceyi kademeli olarak düşürelim. Evet, kalan on iki tane bezeyi de üç tane olacak şekilde gruplar halinde açalım. Evet, büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Evet, bu incelik yeterli. İkiye katlıyorum. Küçük bir kare tepsim var. Ebatına göre keserek tepsiye göre döşüyorum. Ve tekrardan üç tane yufkayı açtım. Videodaki gibi kesiyorum. Tepsiye düşüyorum.
Evet, tekrardan aynı yöntemiyle yufkamı açtıktan sonra üzerine göre kesiyorum, döşüyorum. Evet, üzerlerine düzgün parçaları bıraktım. Bir tanesini üzerine aldıktan sonra tam orta kısmına bolca kalan cevizi serpiyorum ve elimle düzeltiyorum. Kalan düzgün parçaları üzerine alıyorum. Ve videodaki gibi uzun şekilde kesiyorum. Baklavayı dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Evet, iki yüz elli gram saf tereyağı, bir su bardağı sıvı yağını üzerine gezdiriyorum. Yağ gezdirdikten sonra bir bıçak yardımıyla tekrardan kenarlarını geçiyorum. Bir hamur kartıyla kenarlarına bombe yapıyorum. Evet, ikinci tepsim de hazır. Kenarda dinlenmeye bırakıyorum. Şerbetim için üç buçuk su bardağı toz şekeri uygun bir kaba alarak hazırlıyorum. bir su bardağı içme suyunu da tencereye alıyorum ve ısıtmaya bırakıyorum. Sıcak suya şekerimizi ekleyelim. Eriyene kadar karıştıralım. Bu nokta önemli. Evet, kaynamaya başlayınca dakika tutalım. otuz otuz beş dakika kıvamlı bir şerbet hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı da limon tuzu ekleyelim veya limon sıkalım. Evet, otuz beş dakika sonra bir parça tereyağı ekliyorum. Kıvam kontrol ediyorum. Kıvamı tam yerinde.
Evet, fırından baklavamı çıkartıyorum. Diğer baklavamı fırına veriyorum. Aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum. Şerbetin altını da kapatıyorum. Baklavam fırından çıktı. Şerbetimin de altını hemen kapattım. Üzerine şerbetin yarısını gezdiriyorum. iki üç aşamada şerbeti azar azar verelim. beş dakika aralarla. Şerbeti bir saat dinlenmeye bırakalım. Ve diğer baklavam da çok güzel bir şekilde pişti, fırından çıkartıyorum. Diğerini kuru olarak saklamak istiyorum. İhtiyaç zamanı şerbetleyebilirsiniz. Gerçekten görüntüsü, lezzeti muhteşem oldu. Yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay. Şöyle katlarını göstermek istiyorum. Her katı ayrılıyor. Ortası da bol cevizli. Evet, gerçekten kıyır kıyır, ağızda dağılan muhteşem bir baklava oldu. Mutlaka deneyin. Şöyle şerbetli olanı da sizlere yakından göstermek istiyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.